Efendim sultan pilavı, malum sultan pilavı
Rica etsem pirinci süzebilir miyiz?
Tabii.
biraz bir Osmanlı mutfağı, yani bizi alıp Osmanlı'ya götürecek bir pilav.
Çok teşekkür ederim.
Benim en çok sevdiğim, içerisinde bol kuru yemişli, tereyağlı, efsane bir pilav.
Pardon.
İçinde üzümden kuru kayısıya, incire kadar efendim. Bir de ben böyle şekerli tatları, yani pilavın içerisindeki şekerli tatları çok seviyorum. Hemen malzeme listesini sayarım. 2 su bardağı Yasemin pirinç, 4 adet kayısı, 2 adet incir, 6 adet badem, 3 adet ceviz, 10 adet kuru üzüm, 1 yemek kaşığı tereyağı, 3 yemek kaşığı sıvı yağ ve tuzla tatlandıracağımız efsane ötesi bir pilav. Köftemizin yanına, değil mi şef?
Aynen öyle. İlk önce kuru meyvelerimizi, kuru meyve birazcık ucu gitmiş ama onu çıkarken ben tekrar bir ayar yapacağım ona.
Bıçağına iyi bakmış mıyım? Birazcık şey yap.
İnce bir ayar.
Bileyli. Ben ondan başkası kullanmıyorum. Serpil bak burada.
Aa evet.
Hepsinin kulaklarını çınlatıyorsun.
Ya gelen şeflerimize diyorum ya, şuraya lütfen challenge'ımıza sahip çıkın ya.
Heh. Yani. <laughs> Ha.
Biz şefiz, bizim ne işimiz olur? Ya bir ürün getireceğiz ya bir bıçak. En değerlimiz bizim bence bu.
Güzel. Değil mi şefim yani?
Değil mi Ayhan Usta? Bizim en değerli ürünümüz bıçağımız.
Kesinlikle. Bıçağımız.
He.
Ki Ayhan Usta yani.
Altın istemiyoruz, pırlanta istemiyoruz değil mi Osman Şef?
Ayhan Usta'm bile bıçak getirdi.
Bıçak istiyoruz.
Ayhan Usta'm bile bıçak getirdi.
Vallahi Ayhan Ustam bir helal olsun.
Bir tane izleyicimize hediyemiz olsun.
Tamam. Bir tane de bize.
Geldiğimizde tekrar bıçak getirelim size.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Şef ceviz sözü de verdin.
Ceviz sözü. Buradan da Ceviz Üreticileri Birliği Başkanı'na seslenelim.
<laughs>
Evet, özelle
Bizi izliyorsa eğer mutlaka izliyordur. Nermin'in mutfağına bekliyoruz cevizleri.
Ayhan şefim diyor ki elçiye zeval olmaz diye buradan bir duyuralım.
Kesinlikle. Evet, cevizleri bekliyoruz Oğuz Başkanım.
Güzel. Oğuz Başkanım bekliyoruz.
şey yapayım ben de.
Nermin Enfes Mutfağı cevizsiz kalmasın.
Bence de. Şu 3-5 kilo.
Bu şeye dönecek.
Gelmesi lazım.
<laughs>
Sevgili sevgili Vezir Köprüler, beni altta bırakmayın. <laughs>
Gerçekten öyle oldu. Güzel. Efendim hepsini minik minik kıyıyor şefim. Benim bıçağımla.
Ki
Artık benim bıçağım oldu.
tabii artık sizin.
Benim bıçağımla kıyıyor. Birazcık onu bileyleyecek gitmeden önce söz verdi. Perşembe gününe konuğumuz yok değil mi şu an? Öyle gözüküyor.
Yok yok.
<laughs> Nermin iyi olursa diyorsun.
Biz artık Perşembe cumaları
Nermin iyi olursa diyorsun.
Allah'ın izniyle.
<laughs> 2 dakika ayakta duramıyorum. Nefesim gidiyor. En kötü yanı nefessiz kalmak ya.
Anacığım bir de şey.
Bir telefon kadar her zaman yakınız.
Cansın şefim. Allah razı olsun. Kardeşim benim.
Yani
Evet.
böyle bir operasyonda, hatta böyle bir organizasyonda, böyle bir kanalda sizinle olmak bizim için daima gurur verici bir şey.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok memnun oluyoruz yani gelmekten.
Pirinç olan kaseyi bu tarafa alalım. Kameramızın önü kapanması.
Serpil Hanım neden böyle yapıyorsun? Kapatıyorsun hep önünü.
<laughs> Bu tarafı çok kullanmıyorduk ya.
Evet bu tarafa daha bir alışamadık biz biliyor musun?
Bir paylaşım yapmıştım. Bilmiyorum denk geldiniz mi arkadaşlar sayfamda.
Hangisini?
Kedi durmadan tutunmaya çalışıyor ağaç dalında.
Ay hatırladım.
Yani her şey çok iyi de olsa, yani böyle dört dörtlük de geçiriyor olsanız o zaman bile imtihandasınız. O zaman neyin imtihanındasınız biliyor musunuz? Bakalım çevrenizdeki olmayanlara yardım ediyor musunuz? Olmayanların yanında mısınız? Ya da hastalara destek oluyor musunuz? Çevrenizde sizden gerçekten ihtiyaç bekleyen kişilere dönüp bakabiliyor musunuz? Öyle düşünün. Bu hastalıklarda bizim efendim imtihanımız tabii ki olacak. Rabbim hayırlı bir şekilde atlatmamızı nasip etsin. İyiyiz, ayaktayız elhamdülillah. Ayağa kalktıktan sonra iyiyiz. Nermin abla şifreleri buldum ama telefona ulaşamıyorum. Efendim kanalı aramanıza gerek yok. Şifreleri bu görselin altına yarın yazacaksınız ki biz de size hediyelerinizi belirleyelim. 3 kişiyi Zafer bana söylüyor. Yani kanalı arayıp mesaj gönderip DM'den yazmanıza hiç gerek yok. Bu görselin altında şifrelerin tamamını yazmanız bizim için yeterli. Zafer oradan 3 kişiyi seçecektir. Efendim buradan seçiyoruz yani. Hiç şey yapmayın. Tanıdık kimseye vermiyoruz. Bakın bazen tanıdıklara veriyorsunuz. Kimi tanıyayım ki kime vereyim? Vallahi vermiyorum Osman.
Hani takipçi de 10 değil 20 değil.
Yok. <laughs> Vallahi.
<laughs> Hani tanıyorum desen.
Ha, 3 milyonda hepsini tanıyorum falan. Ay, çok iyiydi Osman Şef. Geçmiş olsun Nermin Hanımcığım. İnşallah tez zamanda daha iyi olun demiş. Güzel bir yayın olsun demiş Şermin Hanımcığım. Teşekkür ederiz. Gayet güzel. Ben şeflerimle bugün çok mutluyum mutfağımda.
Şermin Hanım da bizi sıkı takip ediyor Nermin.
Ya Şermin artık bizim gerçekten güzel bir takipçimiz oldu.
Vallahi. Evet.
Hayırlı yayınlar Nermin Hanım.
Aldım değil mi tereyağının kokusunu?
Allah şifalar versin. Çok sağ olun.
Ceviz söyleseydi.
Bu arada ne yapıyorsunuz şefim? Onları da anlatalım.
Efendim çiçek yağımızı tenceremizin tabanına döktük.
Evet.
Daha sonra içine tereyağımızı attık.
Hı hı.
Tereyağımızı erittikten sonra hafif köpürme başlayınca hemen pirinçlerimizi ilave ettik.
Ben onu alayım.
Tamam şefim.
Şimdi yavaş yavaş pirinçlerimizi kavuracağız. Daha sonra da içine sırasıyla
Hı hı. Ne koyacağız?
kuru üzümümüzü, bademimizi, cevizimizi, incirimizi, kayısımızı atıyoruz.
Evet.
En son suyumuzu verip tuzumuzu atıp kapatıyoruz.
Mis.
Hazır.
Sultan.
Kapağı kapatın, 5 dakika sonra ocağımızı kapatın. Ondan sonra komşuya gidin kahveye. Bitti, köfte de hazır.
Sultana sultan pilavı.
Sultanlara yakışır. Allah razı olsun. Teşekkür ederim bugün.
Çok fazla bir boş vaktimiz olmuyor.
Evet.
Sürekli koşturmayla geçiyor.
Aşağı yukarı bir 180 kilo kadar pilav, tavuklu nohutlu pilav da attık.
Allah kabul etsin. Ne güzel.
Ben normalde de evim de benim zaten deprem bölgesindeydi.
Hı hı.
Gene orayı yalnız bırakmadık. Güzel oldu, çok güzel geçti.
Kuruları koyduk.
Hem oradaki vefat edenleri anmış olduk tekrardan.
Hı hı. Mekanları cennet olsun.
Amin.
Amin.
Rabbim bir daha yaşatmasın. Siz sayabilirsiniz.
Efendim çiçek yağımızı tabana attık. Üzerine tereyağımızı. Tereyağımız erir erimez pirinçlerimizi attık. Daha sonra kayısı,
Ekmeklerimiz.
Hı hı.
peşinden kuru üzüm, incir, O şekilde tekrardan kavurmaya devam ettik.
Hı hı.
Birazcık suyunu da salsın diye.
Hı hı.
Daha sonra da cevizi, bademi içine attık.
Evet.
Şimdi de bir üstten tuzumu döküyorum.
Tuzumuzu da ilave ediyor şu an şefim ve sıcak suyla birlikte altını kısacağız. Panna cottamız da hazır değil mi şef?
Evet efendim.
Ayhan şef.
Panna cottamız olmak üzere.
Hı hı.
Kaynadıktan sonra bardakları alıp soğumaya bırakacağız, dolaba bırakacağız.
Dolaba götürüyoruz.
Aynen soğuduktan sonra üzerine sosunu dökerek servis yapacağız.
Tamam.
Şef, ekmeklerimiz olmuş mudur? Ne dersiniz?
Ekmeklerimiz var, biraz daha bakıyorum. Kabardı ekmeklerimiz. Bir 3-4 dakika daha fırında kalması gerekiyor.
Tamam.
Sonrasında alalım fırından.
Tamamdır şef.
Evet. Güzelce
Değil mi şöyle?
Altını kısarsak çok sevinirim.
pişiriyoruz.
Kısıyorum şef.
Çok teşekkür ederim. Çok kibarsınız gene.
<laughs> Bak ekran arkasında abla diyor. Öne geçince de şey. Çok kibarsın. <laughs>
Öyledir ama. Öyledir bu işler Serpil.
Ay.
Alış artık yani. Pilavımızı bir gösterelim. Nasıl, ne durumda?
Açalım mı kapağını?
Açalım mı?
Normalde açmayız ama program için açalım.
Açmam diyorsan açma o zaman yani.
Tabii neticede bizim burada amacımız ilk olarak göstermek. Bir tahta kaşığımız var mı?
Osman bu tarafta tahta kaşık ablacığım.
Ya onunla da yapabilir dibine girmeden çok. Bak, bak, bak. Of of, tane tane olmuş. Çok güzel kavrulmuş bir pilav efendim. Çok güzel kavurdu. Dikkatimden kaçmadı efendim. Güzelce bir 5 dakika kadar kavruldu. Sonrasında
Kapağımızı tekrar kapatalım.
suyunu verdik ve kapağını kapattık. Kısık ateşte pişiriyoruz. Hep beni bekledi. Dedim ki Serpil'e bekle, televizyon programı yapacağız. Serpil beni bekledi ve yaptık değil mi Serpil?
Allah'ımıza bin şükür. Biz sevdik mi severiz. Sevmedik mi de
Yüksel diyor ki bugün Nermin yok ama orada Osman var, yine söylüyorum dağılacak o diyor. <laughs> Böyle de kötü.
dağılmaz.
Hep dağılacak der.
Evet. Kalıptan çıkarken diyor dağılıyor.
Hep kötüyü çağırır.
Ne oldu sana annem ya?
Dağılabilir. Pirinçler tane tane.
Vay vay vay. Yüksel'cim ne oldu? Neyi dağıldı? Affedersin. Harika.
Şimdi
Harika. <laughs> Olmadı. Gene olmadı.
Şef rulo yapıyorum.
Rulo yapıyoruz, evet.
Neyi tutmadı? Ha seninki tutmadı, evet. Tutmaz ya. Allah iyilerle yanındır Yüksel. Allah iyileri sever.
Şef şimdi
<laughs>
Şimdi tepsiye koyalım.
bu böyle.
Allah iyileri...
Evet, direkt koyabiliriz.
Ha bak bak bak. Bana getirdi dereotu.
Yapımı kolay.
Geçmiş olsun mesajlarına. Dereotum geldi, maydanozu.
ve maydanoz olarak
Çok teşekkür ederim ve son noktayı koyuyor muyuz şefim? Şöyle. Ağacımı diktim mi diktim. Ağaç dikelim.
Ya bak.
Bir tane sinek var, beni sinir etti bugün.
O beni de sinir etti de bir çarpacağım.
Ha, nereden girmiş acaba?
lezzetli programa denk gelmiş o da. <laughs>
<laughs> Ağzının tadını biliyor.
Şanslı.
Böyle böyle yapmaktan bardağım gidiyordu az daha. Efendim gördüğünüz üzere sultanlara yakışır pilavın üzerini dereotu ve maydanozla taçlandırdıktan sonra servise hazır hale getirdik.
Diyet yapmak istemeyenler içinde bizim için de Ürgüp köftemiz var ve çok güzel bir sultan pilavımız var.
<laughs> Bizim için. <laughs> Evet. Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.